Ahmet Kaplan. Vallahi ben geçen sene Şubat ayından beri bu hastalığı çekiyorum. Antalya'ya filan hastaneye gideceksin. Orada İbrahim Hoca var. Seni orada bir evvel uçun ailenden nakil verirseler ameliyat edirler dedi. Yani hepsinden de Allah razı olsun yani şimdilik. Hepsinden Allah razı olsun.
Zeynep Yılmaz, alıcı Kazım Kocabıyık babama verdim. İyi ki de merhaba öncelikle. Biz Denizli'den geliyoruz. Çok kısa bir süre önce babamızın karaciğer yetmezliğini öğrendik. Hemen apar topar buraya getirdik ama getirmeden önce yani çok araştırdık. İbrahim Hoca'nın Instagram sayfasını bulduk. Diğer ekipteki doktorların Instagram sayfalarını, paylaşımlarını, videolarını gördük hep. İçimiz rahat bir şekilde getirdik buraya babamızı. İşte bir yoğun bakım süreci oldu. Daha sonra odada da iyi baktılar ona. Dün itibariyle 7 Aralık'ta sabahleyin naklimiz olduk. Ben kızıyım. Asıl vericimiz abimdi ama son andaki bir değişiklikle benden aldılar. Yani şükür ki birinci derecede akrabadan bulundu. Hani en kısa sürede de gerçekten kısa bir sürede beklemeden de bunu yapabildik. Hastaneden yana hiçbir sıkıntımız yok. İbrahim Hoca'nın ekibi çok iyi. Hiçbir tereddüt, yani 2 haftadır buradayız ama bir kez bile tereddüt yaşamadık.
Soru işareti gelmeye hiç aklınıza.
Aklımızda hiç kalmadı yani. İçimiz çok rahattı her süreçte. Yani çok koordineli çalışıyor bir kere hastane. Herkesin her şeyden haberi var. Ve bize de bilgi veriyorlar hiç yani çekinmeden.
Evet, yani kızımın da söylediği gibi biz burada çok güzel karşılandık. Doktorların hepsi de o kadar ilgililerdi ki yani hani sıkıntılı anlarımızda da yanımızdalardı. Mutluluğumuzu da paylaştılar hemşire hanımlar sağ olsun. Hepsi çok tatlılardı, çok yardımcı oluyorlardı. Bütün hastane personeli, ya hepsinden Allah razı olsun, doktorlarımızdan da öyle. Süreci bizimle birlikte çok güzel yaşadılar. Yani çok yardımcı oldular.
Çok deneyimliler.
Hepsine çok sağ ol. Evet, çok deneyimliler olsunlar. Hepsi de yani o kapıdaki Elif Hanım'dan başlayaraktan kattaki hemşirelerimize kadar hepsi de yani yeri geldi bizimle birlikte ağladılar, bizimle birlikte güldüler.
Tüm kattaki hemşirelerin hepsi.
Sağ olsun hepsi de çok yani yardımcı oldular. Anında yanımızdalardı her şeyde. O yüzden hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun.
Şimdi karaciğer alan benim. Veren oğlum Yalçın Yıldırım. Biz Cuma günü geldik. Cumartesi pazar burada kaldık. Dün ameliyatı girdik sabahleyin. Akşam üzeri oğlan verici olduğu için o çıktı. Ben bir gece doktor kontrolünde yoğun bakımda kaldım ben. Biraz önce geldim işte. Allah'a şükür iyiyim. Yani ben pek bu kadar ummuyordum. Oğlan ısrar etti ve Doktor İbrahim Aliosmanoğlu ve ekibine Allah'tan razı diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Geliyor yani sabahları gelir, akşam üzerleri gelir. Dün mesela yoğun bakımda kaldı ve buraya geldiğimde hemen 5 dakika geçmedi geldi. Biz bu toplarla şey yapıyoruz yani akciğere oksijen veriyoruz, çalışıyoruz. Yani büyük bir ihtimalle bir haftaya veya 8-10 güne kadar oğlumla beraber ikimiz de çıkacağız yani de. Ve hocamıza ve ekibinin tam isimlerini bilmiyorum ama Allah razı olsun, teşekkür ederim. Yani bu kadar iyi olabileceğini tahmin etmiyordum. Ben hatta kendim de sağlık müdürlüğünden emekliyim Denizli. Yani bu kadar başarılı olunabileceğini yani çünkü ben daha bu yaşa kadar bir narkoz alıp ameliyata girmiş bir insan değilim. Tereddütlerim vardır. Biraz da tedirgindim ama umduğum gibi çıkmadı. Teşekkür ederim hepsine.